Merhaba değerli Bayburt halkı. İAK Resim Kursu olarak küçük bir videoda seslenmek istedim sizlere. Dün güzel bir gün geçirdik. Güzel haberlerin olduğu bir gün yaşadık akşam üzere. Başarılarımızı paylaştık sayfamızdan hikaye olarak ama tekrardan size böyle bir sesleniş yapmak istedim. Dün Bayburt Üniversitesi'nin Güzel Sanatlar, Sanat ve Tasarım Fakültesi'nin daha doğrusu resim bölümü sınav vardı. 3 arkadaşımız orada girdi. Onlara destek oldum. Ben de oradaydım. Sağ olsunlar yüzümü kara çıkartmadılar. Üçü de kazandı. Üçünü de tebrik ediyorum. Bir öğrencimiz üçüncü, bir diğeri yedinci, üçüncü olan öğrencimiz ise listenin alt sıralarında kendine yer buldu. Onları tebrik ediyorum tekrardan. Bu öğrenci grubunun içinde olan Seher arkadaşımız aynı zamanda Erzurum Atatürk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi resim bölümünde de sınava girmişti. Onun da sınav sonuçları dün açıklandı. Orayı da kazandı. Onu da ayrıca tebrik ediyorum. İki üniversitede girip iki üniversiteyi de kazandı. Güzel bir zenginlik olsa gerek. Artık bir tercih yapacak kendisi. Esma arkadaşımız vardı. Erzincan Güzel Sanatlar Lisesi ve Bayburt Güzel Sanatlar Lisesi yetenek sınavına girmişti. Onu da hazırlamıştık. Uzun bir süre benimle beraber çalıştı. Onu da kazandırdık iki yeri de. Artık tercih kendilerinin. Bütün öğrencilerime vermiş oldukları emeklerden dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah üzmemişimdir onları bu süreç boyunca. Eğitim öğretim süreleri boyunca da onlara başarılar diliyorum. İnşallah mutlu bir şekilde 4 yıl geçirirler. Eksiksiz bir şekilde bu süreci tamamlarlar. 4 öğrencimizi de tekrardan atölyeme bekliyorum. Buradan onlara da sesleniyorum. Güzel bir başarı fotoğrafı çekelim, yayınlayalım diye. Herkese teşekkür ediyorum. Önümüzdeki yılın yetenek sınavı çalışmalarına bütün resim severleri bekliyorum. İAK resim kursu olarak her türlü yardıma biz açığız. Her türlü yardımı yapıyoruz arkadaşlarımıza. Resim sevenler gelsin, atölyemizde bir çayımızı içsin, bir sohbet edelim. Sonra çalışmalarımıza başlarız. Herkese hayırlı akşamlar.